Tekrar merhabalar. <clears throat> Pardon. Şimdi aloe vera'dan devam edeceğim. Bu arkadaşı nasıl ayıklıyoruz, nasıl tüketiyoruz onu anlatacağım. Şimdi daha önce dediğim gibi ilk kestiğimizde şuralardan bir sıvı döküyordu hatırlarsanız. O sıvı biraz tehlikeli bir sıvı. Alerjiniz olabilir, sizi hastaneye edebilir ya da sabaha kadar cırcır yapabilir. Ona göre tekrar söylüyorum. Bir de yabani bitki tüketiminde, özellikle kaktüs tüketiminde şuna dikkat etmeniz lazım. Ne olursanız olun alerjiniz olabilir. Ben Ege çocuğu olduğum için böyle şeylerin içinde büyüdüm. Yiyerek, üstünde yuvarlanarak, o yüzden benim bir alerjim yok. Haliyle alıştım bu tür yabani bitkilere. Fakat siz şehirli bir züppeyseniz sizi etkileyebilir ona göre. O yüzden şu koca yaprağı değil de şu kadarcığını ya da şu kadarcığını tüketerek bir deneyin. Baktınız ölmediniz ya da <laughs> ishale çevirmedi. O zaman azar azar devam ediniz. Dediğim gibi çok havalara girmeyin. Şehirli birisiyseniz, bu tür bitkilerle büyümediyseniz biraz dikkatli olmanız lazım. Ama Ege ve Akdeniz'de bunlarla büyüyen biriyseniz, ki Ege ve Akdeniz'de olmasına rağmen bunları hiç bilmeyen insanlar da var. Yine de dikkat etmeniz lazım dediğim gibi. Şimdi burada durdurup kamerayı, daha doğrusu telefonu uygun bir yere koyup doğrayacağım. Sonra da birazcık içecek yapacağız. O yüzden şimdilik bir durduruyorum. Bye bye. Şimdi setup'ım böyle. Umarım güzel şey olur. Şimdi bir şuradan keseceğim. Keşke tripodumu da getirseydim ama unuttum. Bir şuradan kestim. Tamam. Yani şöyle. Ardından şu dikenleri kesiyorum. Dikenlerle işimiz yok. Şöyle. Tamam, şu arkadaş, bunları bahçeye atacağım. Şunu da aynı şekilde güzelce kesiyorum. Ardından fileto alacağım. Şöyle çevirelim. Şuradan gireceğim. İnşallah. Bıçağım da körmüş ama artık olduğu kadar.
Sanki <laughs> olmadı gibi ama ha olmuş. Şöyle ayırdım. Şöyle de şey yapayım tekrardan. Görünüyor mu? Kusura bakmayın, açığı biraz leş. Şöyle ha. Şöyle şu şekilde yaptım. Şimdi tekrar. Allah'ım devrilmese bari. Şuradan da dikkatlice alacağız inşallah. Kör bir bıçakla yapmayın arkadaşlar. Keşke daha iyi bir bıçak alsaymışım. Ama filetosunu kolay alıyorsunuz, merak etmeyin. Dedikten sonra böyle oldu. <laughs> Neyse, devam. Şurayı da alacağım. Biraz derine girdim. Beceriksizliğim tuttu. Normalde gözüm kapalı yapıyorum böyle şeyleri. Bunu da aldım. Şöyle kaldı. Şimdi üst kısım. En zor burası olacak gibi. Şunu da bir alalım. Şuradan tam şöyle de alayım. Yes. Heh. Şöyle bakın, tertemiz. Meyvesi bu arkadaşlar. Şöyle kamera çevirebiliyor muyum acaba? Yok, durduracağım. Neyse, şöyle göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi bu iç kısım. Bunu ince ince doğrayıp ya da istiyorsanız blender'a da atabilirsiniz. Size kalmış. Bunu ince ince doğrayıp limonlu soda yapıp tüketeceğim. İstiyorsanız bunu mesela ev yapımı dondurmanızda kullanabilirsiniz. Mesela 4 adet muzu dondurdunuz diyelim. Birazcık süt, şundan da 2 tane koyup <laughs> ya böyle prezervatife benziyor. Şundan da 2 tane koydunuz mu harika bir dondurma olur. Tabii birazcık da balla tatlandırmanız lazım. Öyle yani arkadaşlar. Aloe vera bu. Gördüğünüz prezervatife benzeyen şey aloe vera. Bunu tüketebilirsiniz. Cildinize çok iyi gelir. Ama dediğim gibi tüketirken dikkat ediniz. Çok abartmayınız. Şu. Tamam. Şimdiden sizlere kolay gelsin ve görüşmek üzere. Tekrar ben. Şimdi dediğim gibi o dilimi bıçakla döve döve şu hale getirdim. Kıyma gibi yaptım. Bir su bardağına limon sıktım. İki ufak parça. Şimdi bunları oraya ekleyeceğim. Şöyle. Yo, çok kaygan bu arada bu.
Bir ara hatırlıyor musun bilmiyorum. Makro Center'larda bunların dilimlerinin olduğu sular satılıyordu. Normal su o zamanlar 1 liraydı. Bunlar 5 lira mıydı? 7,5 lira mı? Öyle bir şeydi. Yani bu da aslında getirisi çok yüksek olan bir bitki. Kozmetik sanayinde de çok kullanıldığı için hop boşaldım. Yararlı bir bitki aynı zamanda. Yani cilt için iyi gelen bir şey bu. Ondan şimdi bir elde telefon, bir elde bunu da doldurmaya çalıştığım için burada bir yarım saat sürüyor bunu yapmak. Neyse, becereceğim inşallah. Bir de şu sinekler olmasa. Şöyle doldurdum. Şimdi bunu bırakacağım artık. Sinir oldum. Buna sodamızı döküyorum. Bu kadar. Şöyle göstereyim. Cildimiz için güzel olan bir içecek. Aloe veralı limonlu soda. Şunlar da kalanlar. Beceriksizliğimden dolayı atamadıklarım. Öyle yani. Bir de tadına bakalım. Şöyle size de manzara göstereyim. Oh. Gayet lezzetli. Şöyle. Oh, şimdiden gençleşmiş hissediyorum. Aman tanrım. 5 yaş geriye attı. Harika. Manzaram da bu. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizlere de kolay gelsin. Bay bay.